Karıncalar tek sıra halinde, marş marş. Karıncalar tek sıra halinde, marş marş. En küçükleri durup parmağını emiyor. Sonra çukura giriyorlar, yağmurdan kaçmak için. Bum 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 bum. Karıncalar ikişer ikişer, marş marş. Karıncalar ikişer ikişer, marş marş. En küçükleri durup ayakkabısını bağlıyor. Sonra çukura giriyorlar, yağmurdan kaçmak için. Bum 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 bum. Karıncalar üçer üçer marş marş, marş marş. Karıncalar üçer üçer marş marş, marş marş. En küçükleri durup yükseğe tırmanıyor. Sonra hep birlikte marş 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 marş.
Baby T V.